Peki doğru partneri bulmak için var mı tüyolar? Bir yol haritası var mı?
Yani doğru partner noktasını bilmiyorum. Çünkü aslında şöyle, şu açıdan Kahraman Hoca'ya katılacağım.
Hı hı.
Şimdi dinamik kuramın bakış açısı bunun aslında zan olduğu yönünde ama şöyle biraz daha. Aslında bizim yansıtmalarımıza karşılık gelen diyor. O yüzden doğru da hepimize göre değişir. Yani benim yansıttığımla örtüşene aşık oluyorum şeklinde bakıyor. Bunu mesela şöyle açıklayabiliriz. Örnek veriyorum, siz birisi için çok ideal bir partner olabilirsiniz ama bir başkasına reddettiği birisiniz aynı zamanda.
Hı hı.
Şimdi eğer siz ideal biriyseniz, ideal bir partnerseniz biri sizi tercih ederken diğeri neden reddediyor?
Hı hı.
Aslında bu benim partner temsilime karşılık gelip gelmemesiyle ilgili. Ama bu temsil her zaman çok sağlıklı bir temsil olmak zorunda değil tabii ki.
Hı.
Dünyaya geldiğimiz andan itibaren hepimiz bir şeyleri gözlemleyerek, bir şeylere maruz kalarak, bu bazen bakım verenimiz oluyor, bazen bir öğretmenimiz oluyor, bazen izlediğimiz diziler, filmler, bazen toplumun etkisiyle aslında zihnimizde bir temsil oluşturuyoruz.
Hı hı.
Bu zarar veren, yıkıcı, biraz daha nüfus edici bir yapı da olabilir. Aynı zamanda işte değer veren, önemseyen, önemli bir yere koyan biri de olabilir.
Hı.
Aslında biz bir temsil oluşturuyoruz ve bu temsile dediğim gibi karşılık geldiğinde aşık olduğumuzu düşünüyoruz.
Çok kritik bir şey. Yani burada